Eğer PaySafe kartıyla kripto para nasıl alabileceğinizi merak ediyorsanız doğru yere geldiniz. PaySafe kartınızla kripto para almanın en iyi yollarını bulmak için çok fazla araştırma yaptık. Size üç farklı seçenek göstereceğiz. Böylece sizin için en iyi olanı kendiniz seçebilirsiniz. Hemen başlayalım. PaySafe kartı ile kripto para almanın ilk yolu Paxful'dur. Paxful en büyük P iki P kripto ticaret platformlarından biridir. Açıklamaya gidebilirsiniz. Resmi web sitelerinin tüm bağlantılarını bulacaksınız. Bu videonun altında bağlantıyı bulacaksınız. Böylece doğru web sitesine gidebilirsiniz. Ana sayfaya girdiğinizde buraya tıklayıp ödeme yöntemini seçmek istiyorsunuz. Ardından arama çubuğunda PaySafe'i arayacaksınız. Burada PaySafe kartını görebilirsiniz. Ardından miktarı seçmek istiyoruz. Şimdi minimum miktarın on dolar olduğunu bilmek önemlidir. Bu yüzden şimdi on dolara tıklayıp teklifleri buluyoruz. Ve ardından burada mevcut tüm seçenekleri göreceğiz. Şimdi yapmanız gereken burada çok sayıda siparişi olan bir satıcı aramaktır. Örneğin iki yüz iki beğeni, bu iyi görünüyor ama burada dokuz yüz altı bile var. Bu daha iyi görünüyor. Yani bir teklif bulana kadar bu listeyi basitçe gözden geçirin. Ama PaysafeCard ile ilgili dezavantaj ne yazık ki gerçekten çok fazla teklif olmaması ve fiyatın nispeten yüksek olmasıdır. Bu aslında PaysafeCard için bulduğumuz en ucuz oran. Kesinlikle Tether ile belki daha ucuz oranlar olup olmadığını kontrol edin ama genellikle Bitcoin Paxful'da en ucuz oranlara sahiptir. Burada yüzde yirmiyi görebilirsiniz. E, temelde aynı. Şimdi gerçekten ihtiyaçlarınıza uygun bir teklif bulana kadar listeyi kesinlikle gözden geçirin. PaysafeCard ile kripto para satın almanın ikinci seçeneği LocalCoinSwap'tır. Bu da yine bir P iki P ticaret platformudur. Şimdi önce bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Burada önemli olan şifrenizi hatırlamanız gerektiğidir. Hesabınızı geri alamazsınız çünkü bilgilerinizi saklamazlar. Bu yüzden açıklamadaki bağlantı ile hesabınızı oluşturduktan sonra önce buradaki listeleme sayfasına gideceksiniz. Öncelikle almak mı yoksa satmak mı istediğinizi seçebilirsiniz. Bu durumda elbette almak istiyoruz. Herhangi bir kripto parayı öneririm çünkü bu durumda istediğiniz ödeme yöntemi için en iyi oranları hemen göreceksiniz. Elbette PaySafe kartı için arama yapın, buradan seçin ve konum için kesinlikle dünya genelini seçmenizi öneririm. Genellikle yerel ülkenize ayarlanmıştır. Ancak bunu dünya genelinde ayarlamanızı kesinlikle öneririm. Çünkü bu durumda buradaki en iyi teklifleri göreceksiniz. Ve sonra yine listeyi gözden geçirebilirsiniz. Örneğin dört yüz yetmiş üç gibi yüksek bir puana sahip birini aramak istersiniz. Bu kesinlikle iyi, çok da kötü değil. Ancak diğer sayfalarda da göz atabilirsiniz. Belki daha iyi oranlar bulursunuz. Ve PaySafe kartınızla kripto para alabileceğiniz üçüncü seçenek B T C Bit'tir. Burada da elbette bir PaySafe kartı seçmek istersiniz ve ardından ne kadar almak istediğinizi seçebilirsiniz. Şimdi bunu Amerikan doları olarak ayarlayalım ve burada ücretlerin maalesef nispeten yüksek olduğunu görebilirsiniz ama yine de eğer bu sizin için tek işe yarayan yol ise elbette bunu yapabilirsiniz. E-posta adresinizi ve cüzdan adresinizi girin. Şimdi bu önemlidir. Doğru cüzdan adresini sağlamalısınız. U S D T T R C yirmi ile gitmenizi öneririm. Bu kesinlikle çok önemlidir. Yanlış cüzdan adresi sağlarsanız aslında hiç para almayacaksınız. Bu yüzden kesinlikle doğru cüzdan adresini sağladığınızdan emin olun. Daha önce de söylediğim gibi U S D T T R C yirmiyi öneririm. Bu benim her zaman kullandığım yöntemdir ve bence en basit yol budur. Ayrıca burada bu yolla giderseniz oranların oldukça makul olduğunu görebilirsiniz. Diğer seçeneklerle giderseniz daha az alırsınız. Bu yüzden U S D T kullanırsanız muhtemelen E R C yirmi bu daha kötü bir seçenek. Örneğin Bitcoin'in oranları da o kadar iyi değil. Bu yüzden bunu yapmak istiyorsanız kesinlikle U S D T T R C yirmi kullanın. Sonra buraya T R C yirmi cüzdan adresinizi, e-posta adresinizi ve telefon numaranızı girin. Ardından işlemi başlatabilirsiniz.